Selamünaleyküm kıymetli izleyenlerimiz ve sevgili takipçilerimiz. Bu tanıtım videomuzda da size iki takım koca kafa boş, orijinal, fabrika ayarları açık, krom nikelaj olan ürünlerimiz. Güzelbahçe İzmir'den sevgili Mustafa Sevim abimin Doğan aracı için bizden sipariş etmiş olduğu kornaların sevkiyatlarını gerçekleştireceğiz. Güzelbahçe İzmir'de şimdiden iyi günlerde kullanmanı temenni ederim sevgili Mustafa abiciğim Doğan aracında. Sizin de bu tarz ürünlere ihtiyacınız varsa videomuzun altında bulunan iletişim numarasından bize ulaşabilirsiniz kıymetli dostlarım. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.
Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.